Metin Bey, Arda Bey bir rehabilitasyona alalım lütfen parkurdaki malzemelerle.
Arda Bey istiyorsa benim odada
Güzel yer ya. Abi.
İyi bak ama görüntüye.
Devam ettirelim mi? Bu tarafa doğru devam edelim. Böyle devam edelim.
Merhaba. Ben şoförüm, o yüzden ben
Gel kardeşim,
Evet.
Projeyi duyduğumda, kapımıza broşürde bırakıldığında çok sevindim. Çünkü yani her gün evsel atık çöp konteynerlerine çöp atıyoruz ve o konteynerlerde o kadar çok ambalaj atığı var ki. Hep içim acıyor. Yazık diyorum bunlara. Yani o çöp kamyonlarının da yükünü azaltır. Çünkü bir konteynerde evsel atıktan çok ambalaj atığı var. Proje çok güzel. Umarım insanlar da biz size destek olur. Çünkü tek başınızda başarmanız çok zor. İnsanlarımızda da şu da var. Hani eleştirmek çok kolay. Özellikle belediyeleri, çünkü belediyeler halka hizmet için burada. Onları eleştirmek çok kolay. Ama bizlerin de buna destek olmamız gerekiyor ki yani insanlarımız hala yola çöp atıyor. Herkesin bu konuda hassas olması gerekiyor. Çok basit aslında. Hem de çok güzel bir şey yapmışsınız kapıdan kapıya. Yani ben bunu bir yere götürmek zorunda da kalmıyorum. Ben sevinerek yapıyorum. Bir görev değil, bir zul değil. Doğaya saygımı bu şekilde göstermeye çalışıyorum.
4 yıldır kendimce yapabildiğim, çevrenin de bana gösterdiği düzeyde atıklarımı ayrıştırıp atmaya özen gösteriyordum ama bu daha bir özenli ve biz gelip bizim evimizden almaları bizim için çok daha kolaylaştırdı bu işi. O yüzden teşekkür ediyoruz. Her geçen gün, her geçen yıl çok daha acı bir şekilde, çok daha darbesi şiddetli bir şekilde biz bunu yaşıyoruz. Bir anneyim, bir aile üyesiyim, bir çevreciyim, halktan birisiyim. O yüzden de elimden geldiğince duyarlı olmaya ve çevremdekileri bu yönde uyarmaya özen gösteriyorum. Çevrelerine, özellikle kendi eşlerinin, çocuklarının ve geleceklerinin geleceği için bu projeye katkıda bulunsunlar. Çok teşekkürler.
Böyle olunca bizim için çok daha rahat oldu. Kendimiz çöpe taşımıyoruz. Yani haftada bir aynı gün gelip kapımızdan alıyorlar. Çocuğunu, gençliği ve ülkesini seven herkes, çok basit, çok da zor bir şey değil. Torbaya koyup atmaları, vermeleri hepimiz için çok iyi. Yani çok büyük bir faydası var. Tavsiye ediyorum, rica da ediyorum. Yani yapsın, herkes yapsın. Çok kolay bir şey ama dünya için çok büyük bir şey.
Vatandaşlarımızdan en büyük istirhamımız torbalarını, ambalaj atıklarını atmaları. Zaten biz burada tesisimizde ayrıştırma faaliyetini gerçekleştiriyoruz. Her hafta periyodik olarak düzenli bir şekilde mahallelerimize gidiyoruz. Örneğin pazartesi günü X mahallesine verdiğimizde bilin ki bir sonraki hafta pazartesi günü tekrar sizlere geleceğiz. Sizlerin kapısını çalacağız. Operasyonumuz çok büyük çaplı olduğu için vatandaşlarımıza uymayan saat dilimlerinde gidebiliyoruz bazen. Çalışan hane halkı olduğu takdirde de evde olmadığı için zili çaldığımızda kapılarını açamıyorlar. Vatandaşlarımızdan istirhamımız, biz bir sonraki hafta muhakkak sizlere geleceğiz. Evde olmayabilirsiniz. Evde olmama ihtimalinize karşı torbanızı evin önüne bırakın. Biz bu torbayı alıp yenisini sizin kapınızın koluna asacağız ya da kapınızın uygun bir noktasına koyacağız. Bu şekilde bu döngüyü de oturtacağız. Sayın Başkanımızın iradesi doğrultusunda projeyi tüm İzmir'e yaymak en büyük hedefimiz. Projeye yaymamız sonucunda da en büyük bize yardımcı olacak kişiler vatandaşlarımız. Vatandaşlarımızdan tekrar altını çizerek istirhamımız, ambalaj atıklarınızı lütfen torbalarınıza atın. Bu çevreci projeye lütfen destek olun. Karbon salınımının önüne geçin. Teşekkür ediyoruz.
Ülkemiz için, dünya için ve şehrimiz için iyi bir proje olduğu için bu proje için de çalışıyoruz. Vatandaşlarımız da bu konuda destek olursa çok iyi olur. Çok kendilerine de çok teşekkür ederiz. Güzel bir dünya için hep beraber çalışalım ve atıklarımızı toplayalım. Hep beraber geri dönüşüme destek olalım.
Güzel bir projemiz yani. Gelişmesi için, yeşil bir alan için projemiz güzel. Atıklarımızı poşetlerimize koyalım. Bize de destek olsunlar. Yeşil bir dünya için hep beraber bu projeyi canlandıralım.